Hayatımın oyunculuk olduğunu orada karara verdim. Çünkü gerçekten dönüp baktığım zaman nasıl bir proje olduğunu, ne kadar değerli bir proje olduğunu şimdi anlayabiliyorum. Şey diyemiyorum, hani bu çok kötü bir sahneydi, bunu çekerken çok kötü hissettim kendimi diyemiyorum. Çünkü hep iyi anılarım var, öyle söyleyeyim. Hep iyi zamanlar oldu bizim için. Ailem benim için en önemli şeydir. Yani buralara kadar gelebilmemin sebebidir ailem. O yüzden onlara çok minnettarım. Çok kalp, çok kalp. <laughs> Çok, çok kalp. Bunu arkaya <laughs> arkaya sormak lazım.
Anneye sormak.
Çünkü ben kendim bir şey desem şimdi illaki değiştirecek bir sürü huyum vardır da bana sorarsak ben bir şey diyemem. Onu arkaya sormak lazım. Yani daha hiç kötü ayrılmadım kimseden. <laughs> Diyeyim öyle diyeyim yani iyiyiz. Bu şampuanların kafasını ters çeviriyoruz ya hızlı gelsin diye. Yani o olabilir. Başka da ne diyeyim, onu su eklersin sonra falan. O klasiktir yani.
Emir Berke hoş geldin.
Hoş buldum. Çok özledik ya burayı.
Biz de seni çok özledik.
<laughs> Teşekkürler.
Neler yapıyorsun görüşmeyeli?
İyi vallahi ne olsun işte, şimdi bu sene hazırlık okuyorum. Sinema televizyon bölümündeyim Bahçeşehir'in. Basket oynuyorum, spor yapıyorum, kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Devam ediyorum bir şekilde. Siz ne yapıyorsunuz?
Biz de çalışmaya devam ediyoruz. Bugün seninle olduğumuz için ayrıca mutluyuz.
Aa, çok teşekkür ederim.
dört yaşında gelen bir şöhret seninki. Öyle bir Geçer Zaman ki dizisi senin hayatında ne ifade ediyor?
Benim için bir dönem noktası diyebilirim, dönüm noktası. Yani hayatımın oyunculuk olduğunu orada karara verdim. Çünkü gerçekten dönüp baktığım zaman nasıl bir proje olduğunu, ne kadar değerli bir proje olduğunu şimdi anlayabiliyorum. O zamanlar ne kadar öyle gelmese de. Yani öyle bir geçer zamankinin o verdiği duygu, Türk milletinin ve çok sevişi bence çok güzel ve çok harika bir proje. Yaptığım en iyi projelerden bir tanesi. O yüzden orada olduğum için çok mutluyum. Dediğim gibi benim için bir dönüm noktası yani.
Öyle bir Geçer Zaman ki için sayılı yapımlardan biri diyebiliriz. Sen dizinin bu başarısını neye bağlıyorsun?
Dizinin başarısını ben tamamıyla herkesin emeğine bağlıyorum. Oyuncuların hepsi çok kaliteli, yönetmenimiz çok kaliteli, yazar çok kaliteli. Bütün her şeyin bu kaliteli oluşu ve herkesin bu çok çabalayışı emeğini gösterdi. Herkese çok sevdi. Oradan, burada yönetmenimiz Zeynep'e, Zeynep Günaydın'a buradan selam yolluyorum. <laughs> Çok başarılı bir yönetmen kendisi.
Osman rolüne nasıl seçildin hatırlıyor musun?
Osman rolüne nasıl seçildim? Ya tam olarak seçmeyi hatırlamıyorum ama şöyle bir durum var. Ben ilk oyunculuğuma öyle bir geçer zamankinden önce başladım. T R T'de Ayrılık dizisiyle başladım iki yaşında. Ondan sonra reklamlarım olmuştu. Oradan bir tanınmam vardı zaten. Öyle seçtiler diye biliyorum.
Çok güçlü bir kadroyla oyunculuk hayatına adım attın. Bu senin hayatına neler kattı?
<laughs> dört yaşında olduğum zaman çok bir şey katmıyor da açık konuşmak gerekirse ama gerçekten şimdi dönüp baktığımız zaman ne kadar deneyim olduğunu benim için şimdi fark edebiliyorum. Oyunculuk konusunda bir çalışma yaptığım zaman orada edindiğim deneyimler bana çok yardımcı oluyor. Öyle kaliteli insanlarla oynayabilmek benim için çok iyi. Umarım daha da iyisi olacak.
Peki bu kadar küçük yaşta gelen şöhretin senin hayatına avantaj ve dezavantajları neler oldu?
Ben dezavantaj olarak hiçbir şey söyleyemem. Çünkü dezavantajı yok bunun bence. İnsanların seni sevmesi seni de iyi yapar ve çok çok güzel bir şey bu. İnsanların sana gösterdiği ilgi ve sevgiyi ben çok beğeniyorum. İlla ki kötü tarafı da eleştirisi de vardır ama o sevgi olunca insan onu umursamıyor bile. O yüzden ben bu gelen duyguları, sevgiyi ve Şöhret çok seviyorum. Yani yalan söylemeyeyim, insanların bana verdiği bu bakış, duygu beni çok mutlu ediyor.
Bir role veya hikayeye fazla kapıldım dediğin bir an oldu mu?
Fazla kapıldım dediğim bir an olmadı. Benim için oyunculuk şöyle bir durum. Bir karaktere girdiğim zaman direkt o karakter olmaya çalışıyorum. Hani içine girmeye çalışmıyorum açık konuşmak gerekirse. O karakterin yaşadığını yaşatmaya çalışıyorum. Hani böyle özellikle bu oldu da bu sahnenin içine girdim diyebileceğim bir durumum yok. Ama zaten olabildiği kadar o sahneye adapte olmaya çalışıyorum.
Hayatımın rolü olabilirdi dediğin proje ve rol.
Hayatımın rolü olabileceği <laughs> dediğim bir proje, tam olarak proje ismi söyleyemiyorum yani çünkü aklıma şu an bir şey gelmiyor, hiç düşünmedim daha önce ama Kıvanç'la bir oyun oynamak isterdim mesela, bir dizi, bir film çok güzel olurdu bence.
Çekerken en zorlandığın ve unutamadığın sahne?
Oyunculuk konusunda hiçbir zorluk yaşadığımı hatırlamıyorum. Yani benim için her şeyim çok iyi olduğunu düşünüyorum. Hani çok iyi bir şekilde çok şansıma güzel şeyler yaşadım. Hep iyi şeyler oldu. Sahnelerim güzeldi, güzel geçti, güzel devam etti. Böyle kötü bir sahne düşünüyorum. İnsanlar bana genelde şeyi söylüyor. Bu öyle bir geçer zamanki de bir denize atlama sahnesi, düşme sahnesi vardı, biliyorsunuzdur onu. O sahnede de yani o bile yeşil planda çekildiği için şey diyemiyorum. Hani bu çok kötü bir sahneydi, bunu çekerken çok kötü hissettim kendimi diyemiyorum. Çünkü hep iyi anılarım var. Öyle söyleyeyim. Hep iyi zamanlar oldu bizim için.
Oynadığın yapımlarda kendini izlediğinde ne hissediyorsun?
<laughs> Ben genelde kendimi izlemeyi sevmem. Ee, ama bunun sebebi şey değil. Hani kendime bakmak değil de böyle bir şeyin sonunu bilirsiniz ya. O yüzden çok bakmak istemiyorum ama oyunculuk konusunda kendimi düzeltmek için tabii ki de izliyorum. Böyle bakıyorum, insanlar bana bir fikirlerini veriyor, eleştirilere açık bir şekilde bakmaya çalışıyorum. Böyle bir kendime bakıyorum ama çok izlemeyi sevmiyorum yani.
Bugüne kadar oynadığın karakterlerden biri gerçek olsaydı onunla arkadaş olur muydun? Neden?
Yaşıt mıyız hepsiyle? Yaşıtız. Hepsiyle arkadaş olurdum tahminen ya. Memo ile eğlenirdik bir kere. O Mehmetcan manyağın teki. <laughs> Onunla çok eğlenirdik. Can var, zengin, para var. <laughs> Çözer, şey, Osman'ı sahiplenirdik, bakardık. Diğer zaten Memo da o, onu da bir şekilde hallederdik ama hepsi arkadaş olmak isterdim ya. Hepsi iyi insanlar. Benim için önemli olan o zaten.
Yer aldığın bir projede hiç senaryoya müdahale etmek istediğin oldu mu?
Yani hiç öyle bir şey yaşamadım daha önce. Şöyle, senaryoda bir sözü söylerken verilen metinde hani çok ufak kelime değişiklikleri yapıyorsunuz ağzınıza daha rahat otursun diye ama cümleyi bozmayacak şekilde, ama ne yazılırsa onu oynamak zorunda kalıyoruz. Yani onu oynuyoruz ne yazılırsa.
Hiç sette yaşadığın bir sahne ya da olay sonrasında keşke bu bir rüya olsaydı dediğin oldu mu?
Bu kötü anlamda hiç yaşanmadı ama iyi anlamda evet şöyle yaşandı. Bir sahneye giriyorum, İnsanlar tarafından güzel tepkiler geliyor. Ya bu bir rüya ama gerçekten bunları yaşıyor muyum dediğim çok zamanım oldu. Yani bu ve bu gitgide artması beni daha da mutlu ediyor ama hiç kötü bir şekilde böyle ulan şu keşke rüya olsaydı, hiç yaşamasaydım. Ya insanlar geldi bunu soruyor evet ama gerçekten kötü bir anım yok. Her şeyimiz iyiydi bizim o zamanlar. Öyle ağladığıma bakmayın, onları biz isteyerek yapıyorduk.
Neredeyse vazgeçeceğin, bırakmak istediğin zamanlar oldu mu?
Oyunculuk konusunda hiçbir zorluk çekmedim. Bu mesleği her zaman istediğim için yapıyorum ve hani kendimi zorla, zorlamadım bu meslekte. Sadece yorulduğum zaman olmuştur diyebilirim ama zorluk çektiğim hiçbir zaman olmadı. Çünkü oyunculuk benim için artık ben bu işi yapmak istiyorum diyebileceğim işim. Bir insan nasıl işini yapmak ister, severek yaparsa benim için de aynı şey oyunculuk.
Asla yapmam dediğin bir şeyi yaptın mı?
Asla yapmam <laughs> dediğim bir şey ya. Bunu benim kardeşime sormak lazım. <laughs> O daha böyle <laughs> Böyle işlerde daha çok var. Ben çok hani böyle bir şeyden kaçayım edeyim, asla yapmam dediğim bir şey yapayım. Öyle kafalarım yoktur ya, yalan söylemeyeyim. Asla yapmam dediğim bir şey yapmadım. <laughs>
Tekrar tekrar izlediğin bir film veya dizi var mı?
Çocukluğumdan beri Çelik Yumruklar diye bir film var. Real Steel diye. Çok izlerdim. Hala da izlerim yani. O kadar iyiydi ki benim için. O zamanlar bilim kurgu seviyordum. Ben çocukluğumda izlemek için. O zamanlar o robotlar, dövüşler beni çok etkilemişti ve kaç kere izledim, otuzdan fazla izlemişimdir. Yalanım olmasın yani.
Kişisel sorulara geçiyorum. Biraz daha kişisel sorular. Oyuncu olmasaydın hangi mesleği seçerdin?
Basketbolcu olmak isterdim. Hani <laughs> eskiden bir tane olayım var ya, demişler basketbolcu bilmem hepsi olmak isterdim. Ya basketbolcu gerçekten olmak isterdim. Ama ikisi arasında bir seçim yapmam gerekirse kesinlikle oyunculuk derim hiç düşünmeden. Ama basketbolda hobi olarak hala oynuyorum zaten.
Evet, o videoyu sabah izledik hatta beraber.
<laughs> Evet.
<laughs> Neler vardı o videoda, neler olmak istiyordun?
Allah, her şey olmak istemişim yani.
<laughs>
Hiç şaşırmadım nedense. O zamanlar her şey isteniyor ya. Vallahi çocuklukken isteniyor yani.
Geçmişteki kendine veya gelecekteki kendine ne tavsiyede bulunurdun?
Ya geçmişteki kendime şimdi bir şey söylesem beni dinlemez diye tahmin ediyorum. Ben daha kardeşime bir şey anlatamıyorum. Bir de kendime mi anlatacağım orada? Hayatta beni dinlemez yani. O yüzden geleceğe dair bir şey söylemek isterdim ama. Beni duysun diye. Yani oyunculuğu bırakma, iyi bir insan olmaya çalış, işte böyle yap, şöyle yap derdim ama geçmişe bir şey söyleyemiyorum şu an. Aklıma bir şey gelmedi. Ne diyebilirim acaba?
Kariyerinden sonra en önemli şey nedir?
Ailem benim için en önemli şeydir. Yani buralara kadar gelebilmemin sebebidir ailem. O yüzden onlara çok minnettarım. Çok kalp, çok kalp. <laughs> Çok, çok kalp.
Ve duygusal anlar diyerek böyle.
Evet, duygusal anlar yaşadım.
<laughs> Hayatımın rolü olabilirdi dediğim proje ve rol.
Aslında aynı soru mantık olarak ve böyle bir proje hiçbir zaman düşünmedim. Hani şunun yerinde ben olsam üf, çok güzel olurdu dediğim bir projem yok ama daha bir sürü projede oynayabilirim ve daha belki onları diyebileceğimiz zamanlar gelir diyelim.
Hayattaki başarıların yüzünden yakın çevren tarafından kıskanıldığın oldu mu?
En azından böyle bir şey varsa da bana yansıtılmadı. Ben hiç fark etmedim. Benim arkadaşlarımın çoğu bile çocukluğumdan kalan arkadaşlarım. Böyle bir şeyin yaşanacağını ben çok tahmin etmiyorum. Neden yaşansın zaten, insanlar kendi işine bakıyor. Ben bana yansıtılmadı en azından, öyle söyleyeyim. Şimdi kesin bir şey söylemek de doğru olmaz. O yüzden bilmiyorum.
Okul yıllarında sınıfta nerede otururdun?
Üniversite bir tık öyle değil de. <laughs> Yani okul yıllarında nasıl oturuyordu? Ya ben çok arka tarafta oturan şeyde değilim. Muhabbet varsa giderdim. Hani böyle ders yoksa arkadaşlarla sohbet ediyorsak giderim. Daha çok ben böyle orta sıralarda köşelere gidip kafayı koymalık taraftayım.
Diğer insanlardan farklı hissettiğin bir huyun var mı? Seni diğer insanlardan farklı kılan ne?
Beni diğer insanlardan farklı... Ya ben diğer insanlardan çok farklı olduğumu düşünmüyorum. Yani ben de normal bir insan gibiyim. Farklılığım yok. Sadece dediğim gibi oyunculukta bir yeteneğimi bulmuşlar ve devam ettim bu şekilde. Buraya kadar ilerledim. Daha da ilerlemek istiyorum. En azından her insanın bir, bir işte yeteneği olduğu gibi onun üstüne devam etmesi gerektiğini düşünüyorum. Bir tek farkım budur. Onu bulmuşumdur, denk gelmiştir demek isterim yani.
Canın sıkkınken senin modunu değiştiren ve yükselten o şarkı.
Ben Türkçe çok dinlemiyorum. O yüzden Ee, Travis falan dinlersem moralim yerine gelir. Zaten çok enerjik olmayan bir insan değilim. Hemen bir şey duydum mu kendime geliyorum. O yüzden böyle bir tık daha hip hop duyunca kendime geliyorum yani.
En yaşlı ve en çocuksu özelliğin ne?
Yaşlı bir özelliğim yok. <laughs> Yaşlı bir özelliğim yok, henüz yok. Yaşlı bir özelliğim. Çocuksu özelliğim. Garip bir şey anlatayım o zaman. Ee, çocukluğumdan beri ben Pokemon oynuyorum. Yaklaşık on iki senedir Pokemon oynuyorum. Ee, milli takıma falan çıktım orada. Çocuksu özelliğim bir tek bu diyebilirim yani. Bayağı Pokemon oynuyorum çok uzun zamandır.
Emir Berke'nin bir huyunu değiştirecek olsan hangi huyunu değiştirirdin?
Bunu arkaya <laughs> arkaya sormak lazım.
Anneye sorma.
Çünkü ben kendim bir şey desem şimdi illaki değiştirecek bir sürü huyum vardır da bana sorarsak ben bir şey diyemem. Onu arkaya sormak lazım.
Özel hayatında partnerinde seni en çok etkileyen hareket, davranış nedir?
Karşı tarafın ben ne söylersem söyleyeyim beni desteklemesini isterim. Beni etkileyen şey bu olur diye tahmin ediyorum. Hani arkada duran bir söz, bir laf benim çok hoşuma gider.
Kendin gibi biriyle sevgili olur muydun?
Daha çok öyle insanlar geldi hayatıma zaten. Hani kendim gibi olan insanları daha çok seviyorum. Bir tık daha böyle enerjik olsunlar ki hayat devam etsin kafasındayım. Soğuk bir insanı enerjileştirip yani böyle kendine getirmeye çalışmak bence çok doğru değil. En azından onu ilişkiye yansıtmamak gerekiyor bence. O yüzden enerjik olmak her zaman daha iyi.
İpleri eline alan taraf mısın yoksa karşı tarafa veren mi?
Elini alan taraf. <laughs> Daha fazla yorum yok.
İlişkilerin genelde nasıl bitiyor?
Yani daha hiç kötü ayrılmadım kimseden. <laughs> Diyeyim öyle diyeyim yani iyiyiz insanlarla.
Arkadaş olarak mı diyorsun? Arkadaşım ol yeter.
Dost olalım. <laughs> Kavga olmasın.
Çok ünlü de olsam, çok zengin de olsam yapmaktan asla vazgeçmem dediğim fakir bir hobin, alışkanlığın var mı?
Bu şampuanların kafasını ters çeviriyoruz ya, hızlı gelsin diye. Yani o olabilir. Başka ne diyeyim, onu su eklersin sonra falan. O klasiktir yani.
En baba yaramazlığın nedir?
İşte onu kardeşime soracaksınız. O, o iş, o piyasada daha çok var o. O daha çok biliyor. Ben çünkü maksimum yaptığım yaramazlık şeydir. Babam saat birde uyu demişti. Ben ikide üçte uyumuşumdur. O benim için yaramazlık yani.
Sır tutar mısın?
Kendi arkadaş grubumda bize de bir şey birisine anlatılıyorsa o bizim dışımızda kimseye çıkmaz. Atıyorum dört kişiyiz. Hani bizden başka birisine çıkarsa o kişiyle bir daha konuşulmaz zaten. Ben böyle insanların bana anlattığı bir şeyi birisine anlatmayı sevmiyorum zaten. Bu bir sır olup olmaması da önemli değil. Bana bir şey anlatılırsa ben onu başkasına gidip bak bu böyle böyle dedi demem yani zaten. O yüzden çok sevmiyorum öyle şeyleri.
İlginç, komik bir takıntın var mı?
Var mı? <laughs> Ben hayatını bilmiyorum çünkü. İlginç ve komik bir takıntım. Gözlük takmayı çok sevmiyorum. Ne kadar ilginç gelir bilmiyorum ama yani o kadar.
Bir ülke veya şehir olsan hangisi olmak isterdin? Neden?
Kesinlikle Türkiye olmak isterdim. Çok Türkçü bir insanım çünkü hani milletim, vatanımı çok seviyorum. Ş- şehir de ayırmak istemem yani. Hepsi o. Bütün Türkiye'yi kapsamak istiyorum şu an. <laughs> Öyle diyeyim. Belki memleketim Kırklareli olurum. Annem oradan bakıyor bana ama. Çünkü o da Yugoslav. <laughs> Kızıyor.
Bir meslektaşınla tatile gideceksin. Sana kim eşlik etsin?
Valla Kıvanç dedim. Kıvanç olsun, gönlüm ondan yana çünkü o adam her şeyi yapabiliyor. Yani vallahi öğrenebileceğim bir milyon tane şey. Adam aşçılık yapıyor. İşte bunu yapıyor, şunu yapıyor. Vallahi bir sürü şey yaparız ya. Ki ben zaten tek başına giden tatilleri sevmiyorum. Kalabalık gideceksin ki eğleneceksin abi. Bulurduk herkese giderdik abi. Bir şekilde çözerdik yani.
Sana göre mutluluğun formülü ne?
İyi bir insan olmak diyebilirim ya. Her şeye pozitif yaklaşmak insanı her türlü mutlu yapıyor diye düşünüyorum.
Bazı şeylere kötü bakmamak bile iyi gelebilir bazen insana. Mutluluğun formülü odur diye düşünüyorum. İyi bir insan olmak.
Emir Berke, çok teşekkür ediyoruz konuk olduğun için.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
İyi ki geldin.
Görüşürüz. <laughs> İyi vallahi, no, süper. Burası çok çok pozitif, çok sevdim. Kalp, bir sürü kalp.